Başlıyorum. Evet, MAPFRE Sigorta ile birlikteyiz. Yanımızda Kahraman var. Öncelikle yeni sezona hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk haftayı bay geçmiştiniz. Belki rakipleri inceleme şansınız oldu.
Aynen. Daha iyi oldu bizim için.
Evet, kesinlikle. Bu arada yani sezona yeni başlayan yeni turnuva takımları böyle açıkçası şu futbolu oynayamıyorlar. Gerçekten biz çok şaşırdık. Bizi çok etkilediniz. Gerçekten tebrik ediyoruz. Decathlon gibi kurulu eski bir takıma karşı büyük ihtimalle siz de turnuvada boy gösteriyorsunuz gibi bir hava vardı. Öne geçtiniz. Sonra onlar öne geçti. Tekrar yakaladınız. Gerçekten müthiş bir maç. İşte orta sahadan santradan atılmış falan.
Aynen, çok iyi.
Maçın hikayesi ayrı bir konu. Sen hem bir takımın hem bir turnuvayı bize değerlendir lütfen.
Öncelikle şöyle söyleyeyim. Biz diri bir takımla oynayacağımızı biliyorduk. Ona göre hazırlandık. Biz her hafta 2 gün, haftada iki idman atmaya çalışıyoruz. Hep bütün arkadaşlarımız emek verdi. Herkesin ayağına sağlık.
Gerçekten herkes de kullandınız.
İstediğimizi aldık.
Evet.
İstediğimizi aldık. Bizim istediğimiz ya beraberlik ya galibiyetti. Özellikle Decathlon'a karşı grubun en iyisi bence. Biz istediğimizi aldık.
Peki.
Turnuva da güzel başladı. Atmosfer çok güzel. Herkes heyecanlı.
Taraftar bekliyoruz burada. Sizden.
Taraftar gelecek.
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 Buradan kendilerine bir istersen. <laughs>
Bütün MAPFRE'yi bekliyoruz.
Peki o zaman tekrar hoş geldiniz. Sonraki maçlarda başarılı, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.